O yönüyle harika.
Ben kocama da ekmeden önce de demiştim.
İnşallah dibi de öyle çıkar. Evet evet. Yani su kalıyor.
Daha kurutmaz ha.
Yoksa üç sulama bir de kendi de kap.
Kendi de kapatmış ya. Alayım mı hocam?
Görüyor musun? Muhteşem.
Abi sen bakma, sen
Bence var hala altta.
Dur ben bakarım bir. Nereden bir avucuma bir saysak yani hemen hemen yaklaşık on beş tane kadar var.
Şu anda bizim burada yapmış olduğumuz işlem tescil ettirmiş olduğumuz çeşitler ve tescile aday olarak belirlemiş olduğumuz genotiplerin üretici koşullarında performansının gözlenmesine yönelik bir çalışma. Bunlar tabii yerli, yerli ve milli çeşit geliştirmek, yüksek kademeli tohumluklarını üretmek gerçekten tarımın geleceği açısından çok önemli. Ayrıca bunların tohumluklarının kullanımı ve yaygınlaştırılması da ayrı bir önem arz etmektedir. Nitekim ülkemizde patates başta olmak üzere hububat, yem bitkileri, sebze ve diğer tarla ürünlerinde yerli ve milli çeşitler geliştirilmiştir. Ve bunların da her yıl kullanım oranları veya işte ülke tarımına yeterlik oranları gün geçtikçe artmaktadır. Bunlar tabii geleceğimiz açısından gerçekten çok büyük önem arz ediyor. Geleceğimizi garanti altına almış oluyoruz ve tohumculukta yurt dışına bağımlılığımız her geçen gün azalıyor. Enstitü Müdürlüğü olarak da biz yaklaşık bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren ıslah çalışmaları yürütüyoruz ve şimdiye kadar da dokuz adet yerli ve milli patates çeşidi geliştirildi ve çalışmalarımız yine devam ediyor, ıslah çalışmalarımız. Tabii ıslah yapılıp tescil ettirildikten sonra da işlem bitmiyor. Bunun bölgede yayım ve demonstrasyon çalışmalarının da yapılması gerekiyor ki hem üreticiler arasında farkındalık yaratmak hem de yayılımını kolaylaştırmak amacıyla da çalışmalarımızın yürütülmesi gerekiyor. Bu amaçla da biz üretici koşullarında denemeler yürütüyoruz. Şimdi bizim laboratuvardaki çalışmamız tescile aday olarak belirlemiş olduğumuz çeşidin sağlıklı başlangıç materyalini üretmek üzere laboratuvarda çalışmalar yürütüyoruz. E, doku kültürü çalışmaları yapıyoruz. Oradaki amacımız da patates vejetatif olarak çoğalan bir bitki. Yumrusuyla çoğalıyor ve yumru da yüzde seksen oranında su içeriyor. O nedenle de hastalık ve zararlara çok hassas.
Bizim amacımız hastalık ve zararlardan, hastalıklardan arındırılmış yüksek kademeli sertifikalı tohumluk patates üretimi yapmak. Ama bunun da devamlılığının tarlada korunması gerekiyor gerekli tedbirlerle. Bizim buradaki amacımız da üretmiş olduğumuz çeşitlerin tarladaki performanslarını görmek, özellikle hastalık ve zararlıya dayanımı ve verimliliğini kontrol etmek. Yani bizim sadece işte e, deneme parsellerinde ya da laboratuvarda yapmış olduğumuz verimler çalışmalarımızın sonuçlarını, sonuçları için yeterli değil. Önemli olan bunun üretici koşullarındaki performans.
Ama üzerinde çok şey var.
Haydi kızım, buna çökebiliriz.
Çalışmalar evet çok güzel gidiyor. Ee, aslında amacımıza ulaştık ama önemli olan tabii biz yüksek kademeli sertifikalı tohumluk üretimini yapıyoruz. Ama diğer alt kademelerde bu tohumluğun da çoğaltılması gerekiyor. Bu konuda ben daha önce de bahsetmiştim. Bölgesel işbirliği çok önemli. İşbirliği yapabildiğimiz takdirde daha fazla miktarlarda tohumluk üretimini gerçekleştirebildiğimiz takdirde tabii ki yayılımı çok daha kolay olacaktır.
Geçen yıl da ekmiştim başka bir tarlama. Ondan da randıman almıştım. Hocam dili aldığımdan. Fazla verim almayı bekliyoruz inşallah. Ha, ileride gösteriyor. Verimi de güzel gösteriyor. Yaprak olarak da çok güzel. Çiçek dönemi de güzeldi.
Mehmet abi, sen şimdi bu tarafa gel hocam, siz kalın orada.
Haddinden fazla iyi görünüyor. Herhangi bir hastalığı yok. Herhangi bir sıkıntı yaşadığını hele görmedik. İki buçuk aydır bu tarlaya bu tohumu ekmişik. İki buçuk aydır. Yani gerçi on gün, on on beş günlük topraktan çıkışını say, iki aydır bu tarlanın içinde devam edeceğimizden dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Etmez olur muyuz ya? Onca hastalık yok, verim fazla. Anladın mı hocam? Yani emeğimizin karşılığını alıyoruz Allah'ın izniyle. Yiyimi güzel oluyor. Hastalık yok. En önemli şey hastalık, hastalığı yok. Herhangi bir ilaç kullandığımız yok. Yani tohumun güzelliğinden, kalitesinden olduğundan dolayı da çok da hoş. Yani görüyorsunuz. İki yıldır ben alıyorum hocamdan, Allah razı olsun. İki yıldır randıman aldım. Dediğim gibi hem hastalık görmedik, hem verim fazla. Anladın mı? Yani bilmiyorum da olursa bu kadar olur, fazlası olmaz. Sen patateste durumu gösteriyor.